Bilen Otomotiv Fiat bayisinden herkese merhabalar. Ben Sinan. Bugün sizlerle beraber herkesin ilgisini çeken bir ticari araç olan Fiat Doblo'yu en üst donanım paketi olan Premio Plus modeliyle yakından inceleyeceğiz. Tasarımına baktığımızda keskin hatları ve dinamik görünüşüyle sizi hemen etkilemeyi başarıyor. Elmas kesim jantlar, parlak siyah detaylar ile Doblo sanki bir ticari değil de S U V bir araçmış gibi izlenim veriyor diyebiliriz. Aracın arka tarafına doğru geçtiğimizde bizleri ilk bakışta fark edilmese de çok güzel ve pratik bir çözüm olan Magic Window bagaj karşılıyor. İç mekana geçmeden önce gelin size bu aracın motor seçeneklerinden bahsedelim. Şu an test konuğumuz olan modelimiz bir beş Blue H D I sekiz ileri otomatik şanzımana ve yüz otuz beygir üç yüz Newton metre tork güce sahip olan modelimiz iken aynı motorun manuel vites seçeneği de dilerseniz mevcut. Ek olarak bir iki PureTech yüz on beygir iki yüz beş Newton metre torka sahip olan benzinli seçeneği de mevcut. Fiat Doblo sahip olduğu motor seçenekleri ve içeride sunduğu konforu ile sizlere oldukça keyifli bir sürüş deneyimi sunuyor. Konfor demişken hadi gelin iç mekana geçelim. Doblo gerçekten de iç mekanda harika bir tasarıma sahip. on inç dijital hayalet gösterge paneli sayesinde araca dair tüm verileri rahatlıkla takip edebiliyorsunuz. Çözünürlüğü yüksek bu ekranı direksiyondan yönetmek ise oldukça basit ve kolay. Direksiyon demişken bu güzel direksiyonun ısıtmalı bir direksiyon olduğunu söylemeden geçmek olmaz. Ön koltuğa oturunca kokpite hemen hakim olabiliyorsunuz. Orta konsolun kullanımı oldukça kolay. on inç dijital multimedya sistemi sayesinde aracınıza yönelik olan birçok özelliğe erişiminiz var ve arayüzü oldukça kullanışlı ve kolay. Üstelik kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto bağlantısı sayesinde gözünüzü yoldan ayırmanıza gerek yok. Ama olur ya, bir anlık dalgınlık dikkatiniz dağıldı diyelim. Sahip olduğu güvenlik sistemleriyle Doblo her zaman sizin yanınızda. Güvenli sürüş için gerekli tüm becerilere sahip. Arka koltuklara geçtiğimizde ise katlanabilir bir koltuğa göre oldukça rahat ve konforlu koltuklara sahip olan Doblo, otomatik açılan camları, orta konsoldan arkaya uzanan kliması, hemen altında yer alan U S B bağlantısı ve panoramik cam tavanı ile arka koltukta seyahat eden sevdikleriniz için güzel ve konforlu bir alan sunuyor. Yeni Fiat Doblo, görünüşü, konforu, sahip olduğu donanım özellikleri ve motor seçenekleriyle sizlerle birlikte yola çıkmak için can atıyor. Eğer siz de bu aracı merak edip yakından görmek ve deneyimlemek istiyorsanız sizleri Bilen Otomotiv Fiat Showroom'una bekliyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.